Evet. Şimdi e, Suriye'de Suriye'de geçmişten beri Aleviler konusunda kaygılar var. Yani Esad'ın iktidardan uzaklaşmadan önce de sıkıntılar vardı ama bugünkü gibi değildi. Sonra da son on küsür yıldan beri oradaki Alevilerin mesela buraya göçle gelenlerin, yani Türkiye'ye bir göç dalgası, Halep'in vurulması, Lazkiye'nin vurulmasıyla, göç dalgasıyla buraya gelen Aleviler de vardı. Biz onlarla da konuşurken onların ızdıraplarını duyuyorduk, dinliyorduk. Hakikaten ciddi bir şekilde acı çekiyorlardı o aileler. Ama bugün ise katmerli bir acı çekiyorlar. Orada büyük bir sıkıntı var. Büyük bir korku içindedirler ve devamlı bir kuşatma içindedirler. Öldürülenlerin sayısını bilmiyoruz. Çünkü orada hakim olan şu andaki tarikatçılar, yani Şam Sarayı'nı ele geçirenler orada bir grup değildir. Onlarca gruplardan oluşmuşlar. Bu grupların içinde o denli bağnaz insanlar var ki Alevilerin ismine tahammül edemiyor. Yaşantılarına, yaşam biçimlerine, inançlarına ciddi bir kin ve öfke duyuyorlar. Bulunduğu topraklara gayet baskın yaparak hem de böyle pervasızca oradaki aileleri taciz ediyorlar. Silahları topluyorlar. Silahsızlaştırdıktan sonra köyde belli insanları toplayarak kurşuna diziyorlar. Bu konuda orada olan Arap Alevi kardeşlerimizin buradaki yakınlarına verdikleri bilgilerden bunu öğreniyoruz. Şimdi durum böyleyken ileriki tarihlerde daha ne olacak konusunda yalnız biz cemevleri değil, bir bütün olarak Türkiye'deki Alevilerin, cemevlerin, demokratların, aydınların hepsinin bir kuşkuları var. Bir tedirginliğimiz var. Bunun önüne şu veya bu şekilde ne yapıp yapıp geçilmesi lazım. Onun için de Avrupa İnsan Hakları mı olur, Türkiye'deki insan hakları mı olur, barolar mı olur veyahut da hükümetin belli kanadındaki siyasi partilerin e, girişimleri mi olur? Yani orada bu sorunların mutlaka çözülmesi lazım. Ne olup bittiğinin kamuoyuna duyurulması lazım. Çünkü oradaki Aleviler buralara yaptıkları telefonlarda gerek Nusayrilerden, yani Arap Alevilerinden olsun, gerek diğer Alevilerden olsun, Hristiyan kilise cephesinde olsun ki mesela biz bu Noel günlerinde kilise temsilcileri yaptığımız görüşmelerde oradaki Hristiyan <clears throat> kardeşler var, canlar var. Onlarla yaptığımız görüşmelerde ki oradaki kiliselere saldırılar, kiliselere yapılan baskılar. Diyorlar ki biz buradaki bu H T Ş dediğimiz, yani bu terör gruplarının, yani dün başına milyonlarca e, para konulan kişi bugün devlet başkanı e, rolünü oynuyor veyahut da başa geçmiş e, kişi Bu insanın mahiyetinde yaşayacağımıza, yani onların baskısı altında o topraklarda yaşayacağımıza İsrailler gelsin orada hüküm sürsünler, biz onların e, hükümetleri, iktidarları, yönetimi altında yaşayalım, daha özgürce oluruz, daha özgür oluruz ifadelerini kullanıyorlar. Yani iş o boyuta gelmiş ki bir İsrail'in orada hakim olmasını isteyecek kadar bir baskı ve korku, bir baskı yaşamışlar geçmişten. Bugün de o baskının geleceğinden korkuyorlar ve o denli de tedirgindirler. Onun için ben e, Suriye'deki Alevilere gerçekten e, ne yapılması gerekir konusunda Türkiye'deki bütün kamu kuruluşlarının, sivil örgütlerin, toplum örgütlerinin, barışsevenlerin, siyasi partilerin temsilcilerin bir bütün olarak ciddi bir e, tepki göstermesi lazım. Bir harekete geçmesi lazım. Yalnız bir köprünün üzerinde on binlerce insanı toplayarak Gazze'ye dayanışma dememeli. Eğer bu ülkede Aleviler, demokratlar, aydınlar, Hristiyanlar, Nusayriler, Arap Alevi kardeşlerimiz varsa bu topraklarda, orada da bunların yandaşları ve kardeşleri varsa, bu köprü başında on binlerce insanı toplayıp Gazze'ye dayanışma diyorsa, oradaki Suriye'deki bu azınlık gruplara da dayanışma için aynı minval üzeri toplantıların, mitinglerin yapılması lazım. Bizim iktidardan, hükümetten de beklediğimiz budur. Burada da ilişkide bulunduğumuz, ulaşabildiğimiz, konuştuğumuz insanlara bu tedirginliklerimizi söylüyoruz. Yani biz bugünden yarına oradaki Alevilerin durumunu düzeleceğine inanmıyoruz. Çünkü o konuda hiçbir belirti yok. Yani oradaki başta bulunan e, belli kişiler veyahut da burada giden devletin belli temsilcileri, işte Dışişleri Bakanı, hükümet temsilcileri falan belli mesajlar veriyorlar. İşte oradaki azınlıkların hepsinin huzur içinde olduğunu, rahat olduğunu, inanç ve ibadetlerini yaşadıkları, kimsenin üzerinde baskı yok falan demeleri inandırıcılıktan uzaktır. Çünkü aynı şey burada da diyorlar. Alevilerin bütün hakları veriliyor, Aleviler bütün haklarına sahiptir falan diyor. Ama cemevi ile cami arasında burayla Japonya kadar fark var. İnanç ve ibadet özgürlüğü konusunda. Yani bir, bu gerçekleri saklayalım mı? Ama biz ne var ki Türkiye'de bir barikatı aşmışız, konuşuyoruz, anlatıyoruz, cemevleri oluşuyor, oluşmaktadır. Ama henüz dahi Aleviliğin bir inanç olduğu konusunda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından bir açıklama yapılmadığı halde Suriye'de baskı altında bulunan bu Alevilerin inanç ve ibadet değerlerine oradaki Sünni cemaatin en bağnaz kesimi nasıl müsaade eder? Bunlar elinde hançerle, bıçakla kelle kesiyorlar ve fotoğraf çektirerek basına, kamuoyuna resim veriyorlar. Bu bakımdan tedirginiz. İstiyoruz ki bir an önce bu düzelsin. Oradaki Aleviler olsun, Hristiyanlar olsun, Ermeniler olsun, Ezdiler olsun, Süryaniler olsun. Gerçekten o insanlar ciddi bir baskı altındadırlar. Ee, İnancım o ki en kısa zamanda bu e, telafi edilir veyahut da Avrupa İnsan Hakları Mahkemeleri, İnsan Hakları Dernekleri, kuruluşları, iktidarlar e, bunu görürler, bu gerçekliği ve müdahaleci olurlar, müdahale ederler. O insanlar bir nefes alsın diyorlar. Temenni ve dileğimiz o doğrultudadır.